Evet, temizlik bitti. Günlük işler. Kahvemi yaptım. Cennet kafeye gidiyorum. Cennetim her zamanki gibi mis arkadaşlar. Derli toplu. Camlar açık. Hava çok şahane güzel. Yazdan kalma bir gün. Oturma odamı da güzel süpürdüm. Sildim. Hatta oturma grubumu da sildim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis. Şimdi Cennet Kafe zamanı. Cennet kafemi yıkadım. Kenar mermerleri sildim. Tüm oturma gruplarımı sildim arkadaşlar. Kurumaya bıraktım. Balkonumu yıkadım. Kenarları, mermerleri sildim. Hava çok güneş. Ve ben bu tarafa oturacağım arkadaşlar. Böyle bakamıyorum hiç. Güneşe yine arkamızı verelim. Altın sarısı kahvemi keyfini çıkaralım. Şahane bir hava var arkadaşlar. Bildiğiniz yaz. Bir haftada böyle gidecekmiş. Sıcak. Günün ilk kahvesi. Arkadaşlar. Artık arkadan çayım gelir, Türk kahvem gelir. Hep işlerin arasında dinlenme molası veriyorum. Şahane.
Kahveyi içtiğim zaman hiç acıktırmıyor arkadaşlar. Kesinlikle ben kalktığım zaman hemen kahvaltı yapmam. Öyle alışmışım. İlk önce evlerimi süpürürüm, silerim, tozunu alırım, balkonumu yıkarım. Bulaşık makinem doluysa onu boşaltırım. Sonra kahvemi içerim. Arkadan gene çayımı koyarım. Bir çay içerim. Ya da iki tane aç karınla sonra kahvaltı ederim. Yani benim kahvaltım 2'yi 3'ü buluyor. Daha sonra da yemek telaşı başlıyor. Yemeğim koyarsam sabahtan koyarım, koymazsam kahvaltıdan sonra yemeğim. Ama bugün yemeğim var arkadaşlar. Dün yaptığım bayıldı. Oturtma, patlıcan oturtma çok yaptım. Yemeklerim var. Mercimek çorbam var. Süzme mercimek çorbam. Bugün yemek telaşım yok. Oğlum gelecek, onu bekliyorum. Annesine alışveriş yapacak. İhtiyaçlar hiç bitmiyor. Market alışverişi. Şu an balkonda kısa kollu oturuyorum. Hiç üşümek diye bir şey yok arkadaşlar. Sıcak, arkam yandı. O derece. D vitamini alalım güneşten.
Güneş o kadar çok, ne çektiğimi, ne kadar çektiğimi dahi göremiyorum. Sinekler dahi çıkmış güneşte. Kahve molası arkadaşlar. Kahve bitene kadar. Kahve bitti mi? Mola da bitti. Evet arkadaşlar. Bana müsaade. Kahvem sonlanıyor. Mutfağa gidip şöyle güzel bir çay demleyeyim. Bu havanın keyfini bir de çayla çıkaralım. Bugün nasılsa yemek derdimiz yok. Temizlik bitti. Yaparsanız arkadaşlar sizlere de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.